Merhabalar sevgili izleyiciler, Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Çok ünlü, çok değerli T R T spikerimiz hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyor, haberin detaylarına geçiyoruz.
Türkiye'nin en önemli spikerlerinden biriydi ve Türkiye Gazeteciler Cemiyeti üyesi, sürekli basın kartı sahibi, T R T'nin önceki kadın spikerlerinden ve Mustafa Kemal Atatürk'ün muhafız subaylarından Daniş Karabelen Paşa'nın da kızı Nöber Özcan Atamert maalesef hayatını kaybetti ve Nöber Özcan Atamert'i kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz dendi. Gazetecilik mesleğini uzun yıllar başarıyla hizmet eden üyemiz Nöber Özcan Atamert'i kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Meslektaşımızın ailesine ve basın topluluğumuza başsağlığı diliyoruz denildi. Ve Nöber Özcan Atamert'in cenazesi beş Temmuz iki bin yirmi beş Cumartesi günü, yani bugün öğle namazının ardından Şakir'in camisinde ve Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında İstanbul'da doğdu. Mimar Sinan Üniversitesi Dekoratif Resim Bölümünden mezun oldu. Mesleğe bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Zafer ve Ulus gazetelerinde başladı. bin dokuz yüz altmış beş yılında T R T'de prodüktör spiker olarak göreve başladı. Uzun yıllar T R T'de görev yaptı. Yayınlanmış birçok kitabı var. Ana Kültür ve Sanat dergisinde yazıyordu. Bir çocuk annesiydi. Sürekli basın kartı taşıyordu. Bizler de kanalımız olarak Nöber Özcan Atamert'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz ve sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.